Evet, benim için de çok güzel bir duygu oldu. Barbaros Hocam ilk sortiyi uçtuktan sonra beklemeye başlamıştık ikinci sorti için. Hazırlıklarımızı tamamladık. Biliyorsunuz KAAN ne zaman uçmak isterse biz o zaman uçuyoruz. O yüzden KAAN da bize yardımcı oldu. Bütün sistemlerde hiçbir problem yaşamadan uçuşumuzu gerçekleştirdik. Çok güzel bir uçuştu. İlk uçuştan aldığımız bazı veriler vardı. Onları uyguladık. O verilerin düzeltmesini yaptıktan sonra yine çok stabil bir uçuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Evet, heyecanlıyız. Aynı zamanda gururluyuz. Türk havacılık tarihinin, Türk savunma tarihinin önemli günlerinden bir tanesine daha şahitlik ettik. İnsanlı savaş uçağımız bugün ikinci uçuşunu yaptı. İlk uçuşunu 21 Şubat'ta tamamlamıştı. İlk uçuşta planlanan, uçuş öncesi planlanan uçuşu başarıyla gerçekleştirmişti. Bugün yine o ilk uçuşta ilk uçuş sonrası elde edilen veriler değerlendirildikten, analiz edildikten sonra ikinci uçuş hazırlıkları tamamladıktan sonra bu sabah da ikinci uçuşumuzu gerçekleştirdik. Yine ilk uçuş gibi çok başarılı bir uçuş oldu. Bu uçuşta da alınan veriler tüm ekip tarafından değerlendirilecek ve sonraki uçuşlar hazırlıkları devam edecek. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen tüm çalışanlarımıza, mühendislerimize, pilotlarımıza, test pilotlarımıza teşekkür ediyoruz. Milletimize hayırlı uğurlu olsun.